Lan lan.
Tamam devam devam.
Kaybettiğim bu ilk değil.
Ana. Tamam zaten ayağa kalkacağım ya.
Aşk duyduk hepsi geçken bol koymazsan resmileşeceğim bravo. Acımasız yaşam yeterince büyüdük.
Hı.
Hevesten vazgeçe kadar bıktım anlamadan.
Oy. <laughs>
Uydurmasam da bendim hep kahraman. Anlattı babaannemin yaralar artık daha derin. Göz önünde olmak sanma rahat. Çıkmadım çıkmazdan, çıksam dahi odamdan.
Nereye geliyorum ben?
Kopardım parça, kırdım kalp yalan değil. Ayakkabım Valentino, yarınım değil garanti. Gerçek hislerin geçmiş tarihi çoktan, tarifi yok, tat vermiyor ortam. Bize aşkların endamları noksan. Gülümserim herkese mütevaziyim hala. Şeytan kondurdu öpücük yanağıma, yatağıma yaptı ilk şarkımı yazdım sabahına. Toksik aşklar, Rolex'im parlar, mutsuzum hala. Tabak yanar, her gün savaş, yok akrabam.
Bütün videonun sesini bu alıyor zaten bak.
Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar.
Dikkat et, araba geliyor.
Tiksindim olmaktan, boğulmaktan, kalabalığınızdan. Kaçamadığımız aslında yakaladığımızsa, yakındığınız yaşamadığınızdan. Artık heyecanlanmaktan umudu kestim, keyif almaktan. Ben bu ruhu teslim ettim Tanrıma. Sosyetenize geldim en alt kattan. Bir aralar iyiydim, söndüm ben de sigaralar gibi. Bazen suçu kaderi yıkar gibi. Bir kar tanesiydim ben beyazken her şey daha güzeldi bence azken. Herkes de maske, ben yanlış yoldayım. Yolumun bir tarifi yok. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar.
Korna ötür, korna ötür. Buradan yürüyemez, korna ötür. Korna ötür adam. Adam. Sıçtı.
<laughs> Salak. Sen çıkar diyor bağır. Onun avradını Mete.
Ah, her zaman A P P plaka.
Yangın var.
Big Body Benz gelir Bingöl'den plaka.
Gidek mi lan?
Okey, kontak Bağdat'tan Kali, Bağdat'tan Paris, siktir gittik.
Hadi hadi. Yangın. Koş koş.
Kalktım yataktan ateşledim.
İtalya forma.
Çaktım şefe selam önüme ahtapot ekledim. Olamam negatif oynar kalçalar belly'den.
Oğlum çok kötü yanıyor lan.
Fuck body tatilde fotoğraf gelir Bali'den.
Orası dinlemiyor.
Yapamam Christmas plan, yine de yar kar. Yaşandım businessman, seni dinler banka.
<laughs> Abi yangın var.
Adım yazmaz dekonta. Kankam yok TikTok'ta, sokar
Bütün ses zaten bu pedaldan çıkıyor. Baksana şarkıdan daha fazla.
Wow, tehditler hepsi parti patlar şampanya lobide bende farklıdır ambiyans. Ah, yerinde keyfim hep na na na. Yuvarlamam Amerika haftada beş gün fitness. Ah, çözülür işim belli rakama kilo ya da kuzenim street flex. Hayatım sonsuz bir drama. Her şey mi para artık herkes mi baba. Parfüm Afrikan Lida, Escoda Bella, gangsta forever.
Benim mi? Niye lan?
Hadi değil Mister Miyagi, altında Rari, Filippo Inzaghi.
Neden oğlum?
Her günüm bir sahne bomba, üstümde masmavi İtali forma.
Sana pedallar çıkıyor.
Hayatım sonsuz bir drama, her şey mi para artık herkes mi baba. Parfüm Afrikan Lida, Escoda Bella, gangsta forever. Hadi değil Mister Miyagi, altında Rari, Filippo Inzaghi.
Hadi lan.
Her günüm bir sahne bomba, üstümde masmavi İtali forma. Okay, international rap game motto.
Yoldan mı?
Senin adının motor ama tamiri yok Bogota. Okey, diş çökünce harbiden pamuk. Ben yakarken promo dedi sizin ortam Bogota.
Mete Mete.
Sarsılmaz odada bir evde her gün on adam, şaka değil. Hayat iyi kardeşim çıktı komadan. Tıkalı buldum kalmışım yine dün geceden. Polisler gelmeden açtım ortama belveder. Lakabım Tony, yaşantımız Sopranos. Dünya koca bir fanus, onun altında var Brabus. Bana kaldım tek dişi bebeğim Lucy, Vanessa, Melissa, hepsinde aynı pussy ha. Uyanmam bir daha, farklı bizim liga ha. Kalbim Antarktika, evdeki kahve sevgilim değil. Kadınlara bir günde küsmedim bu yeni değil. Sırtımda bıçak varsa fayda etmez seni değil.
Geç öne önden önden.
Hayatım sonsuz bir drama. Her şey mi para artık herkes mi baba.
Ben hızlı gidince sen arkada kalın.
Parfüm Afrikan Lida, Escoda Bella, gangsta forever.
He?
Hadi değil Mister Miyagi, altında Rari, Filippo Inzaghi.
Aa.
Her günüm bir sahne bomba, üstümde masmavi İtali forma.
<laughs>
Hayatım sonsuz bir drama, her şey mi para artık herkes mi baba. Parfüm Afrikan Lida, Escoda Bella, gangsta forever. Hadi değil Mister Miyagi, altında Rari, Filippo Inzaghi.
Şey, Mete insanı trollik mi lan?
Her günüm bir sahne bomba, üstümde masmavi İtali forma.
Ha böyle ebe diye ses çıkarıyorlar. <laughs> Evet ya, keşke bisikleti alsaydık. Aktarıcı var.
Yaş aldıkça götürdü mutluluğumu seneler. Herkeste maske varken tanıdık yüzleri seçemem.
Vay gör.
Keşkeler çoğalır günden güne yalan gibi. Dört yanı saran bir tek ilaç olan zaman gibi. Seni güneş sigara yanar atanar atar ve elde kalanlar vedanar. Ben hala peşindeyim saf ve temiz duyguların.
Oy.
Uykularım böyle haklı çıkarken kuşkularım. Eskiyle fark var ne sevgiden ne aşktan bir fayda gördüm. Artık alamam seni alttan. Her tarafta yalanlar, bir sigara yakarken acılarımı taşıdım gökdelenlere parktan.
Yangın varsa bizim... Aa söndü ananı avradı.
Hep o taraftan baktınız bana, yalan değil.
Oğlum nereden yandı o?
Her günüm dalgayken yüz dünya kara değil. Masallar söylenecek annemler sordukça.
Ne diyorsun aman evladım?
Gökyüzü gridir ciğerlerim doldukça. İçine doğdum bu kapkara düzenin.
Bu da gelmiyor.
İçime doğdu yalanların güzelim.
Söndü galiba.
Kadehi doldur bu gece keyfim varken. Dost olamadım sizde siz bu kadar kasarken. Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda.
Ama tek sıkıntı ev, evin nerede oldu?
Buldum yanık bir ev geçmiş masamda. Yolu bitirdim sandım başa dönmüşüm. Doğduğumu sandım günlerde ben ölmüşüm. Tek başıma geldim buralara değil mi?
Aa. Tam orada, oradan buraya nasıl gördük biz onu?
Tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi dönemedim geri. Yaşatırım seni dün gibi. Tek başıma geldim buralara değil mi? Tek başıma yaşadım bulamadım seni.
Biliyorum hadi. Dört.
Göğüsledim her şeyi dönemedim geri. Yaşatırım seni dün gibi. Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydin. Seni gördüğüm o sokak var ya, o sokaktan hiç geçmeseydim. Ah, keşke seni hiç sevmeseydim.
İnsan alışır diyorlar ama alışmaz.
Takmamış mı şarja?
Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz.
Nasıl gelecek?
Hayatım hep içine bir şey karışmaz.
Bisiklet yok mu bunun?
Teslim olunmadan sadık olunmaz.
Nasıl gelecek şarjı?
Her şey çok karıştı artık. Ne olacak bilmiyorum. Elimde bir dal sigara, İstanbul'u izliyorum. Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim. Elimdeki son kozumu senin için oynuyorum. Hata bendeydi yine, herkesi kendim gibi sandım. Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardın. Gözümü alamadım, berrak bir güzelliğim vardı. Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan. Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler. Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister. Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet. Neyse rahat olun artık benden geçti o işler. Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden haz etmiyorum. Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum.
Olabilir mi?
Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden haz etmiyorum.
Açmıyor mu?
Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum.
Oğlum ya benim şu arka tekerlek şeyler çok paslanmış.
Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin.
Bir şey olmaz değil mi?
Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydin.
Jantlar bisikletten Ara.
Seni gördüğüm o sokak var ya, o Hiç geçmeseydi.
Hadi. He? Hadi.
Ah, keşke seni hiç sevmeseydim.
Şimdi anasını ananı avradını lan. <laughs> Galiba zinciri siktim. Oğlum az önce ön kaldırırken arka teker zıpladı.
Biz seninle sevgiliyiz.
<laughs>
Sen diyor ki bu perde mor.
Yanlışlıkla bani mi attım acaba ben?
Ben diyorum ki ulan mosmor perde. Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde.
Kesin benim şarjım yüzde sıfır olacak şimdi sonunda.
Bu çocuk gözünü açtı güzelim, dünyaları önüme sersen de. Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü açtı güzelim, dünyaları önüme sersen de. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamı yok, keyif değil.
Aras o salak Aras.
Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamın yok diyeyim dedi. Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde.
Biliyorum.
Bu çocuk gözünü açtı güzelim, dünyaları önüme sersen de. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamı yok, keyif değil. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamın yok diyeyim dedi. Öyle durduk yere gözlerin falan da dolmasın. Yolun açık olsun yeter ki benimle olmasın. Benim yaşattıklarımı sana kimse yaşatamaz. Sen de farkındasın, bu yüzden bu durumdasın. Her gün partideyim, orada burada fink atıyorum. Sağda solda beni soruyorsun, hep duyuyorum.
Ya Mete! Mete!
Önceden ben kurardım, şimdi ise seni kuruyorum.
Ebesinin köründe olmuş ya.
Bensiz hayatında başarılar diliyorum. Geçti artık o iş, bana baksana bir halim hatırım müthiş.
Hadi gel.
Güzelim bu da senden son vazgeçiş. Bu şarkıda bana yakışan bir bitiş. Geçti artık o iş, bana baksana bir halim hatırım müthiş. Güzelim bu da senden son vazgeçiş. Bu şarkıda bana yakışan bir bitiş. Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü açtı güzelim, dünyaları önüme sersen de. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamı yok, keyif değil. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamı yok diyeyim dedi. Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde.
Bisiklet almayacağım.
Bu çocuk gözünü açtı güzelim, dünyaları önüme sersen de.
Alak be. Tamam.
Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamı yok, keyif değil. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamın yok diyeyim dedi. Yine düşüyorum en dibe.
<laughs>
Ne diyorsun lan? Oğlum nasıl bağırıyorsun?
Mete, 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 Mete.
Hadi çık.
Beyler şu an hepinizin yaptıklarını görüntü alıyorum, haberiniz olsun.
Aras. Aras bak orada kamera var yemin ederim. Kamera sanki.
Seni de alıyorum.
Hadi lan ne?
Gel bak istersen. Gel.
Yine düşüyorum en dibe. Beni bir bırak Geleyim.
Hayır
Söz geçiremem kendime.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Ananı hayır.
Biliyorsun senin tek lafına köleyim. Beni biraz anlasan ya da hiç anlama.
Aras çocuğu siktim burada gözüküyor. <laughs> YouTube'da gözükecek o.
Ben kaç defa denedim, düşüyorum en dibe.
He?
Beni bir bırak kendime geleyim.
Kanka bunlar sapık olmuş.
Yine düşüyorum en dibe.
Ben de korumaya yapmıştım.
Beni bir bırak kendime geleyim. Söz geçiremem kendime. Biliyorsun senin tek lafına köleyim. Beni biraz anlasan ya da hiç anlama.
Nerede ben? Ananı. <laughs>
Ben kaç defa denedim, düşüyorum en dibe.
Aa, bu bisiklet oraya çıkacaksa oradan işte belki telefon uçacak.
Beni bir bırak kendime. Sen bir savaşsın evet ve ben hiç kavgadan kaçmadım.
on üç dakikadır kayıttayız.
Aslına bakarsan bunlar benim en güzel yaşlarım. Dört gün olmuş bugün ben hala hiçbir şey yememişim. Zorla yemek yedirdiler bugün arkadaşlarım. Kaybettim bak akıl sağlığımı. Kaybettim ellerimden benim sandığımı. Bana hasta deyip duruyordun, haklıymışsın evet. Şimdi hatırlattın bana kime şiir yazdığımı. Her gece kurup durdum niye oğlum niye? Her yolu denedim o güzel yüzün gülsün diye. Tehlike hissedersem her zaman önünde yürürüm.
Niye lan?
Çünkü eğer bir şey olursa da bana olsun diye.
Yok oğlum ben böyle iyiyim.
Mutlu zannettiniz kolpadan gülenler.
Eymen geliyor mu?
Kalan aklı kimse sormuyor gidenler.
Hemen o. Ben şimdi onun scooter değişirim.
Zehirli bir güle ben aşık oldum.
Onun scooter değişirim.
Bana acımadı öldürdü dikenler.
On birinci modda girdim ben basmayayım ikinci mod tuşuna o zaman.
Yine düşüyorum en dibe.
Verme lan.
Beni bir bırak kendime geleyim.
Oğlum ben onun scooter'ı daha adaletli scooter daha şey ya.
Söz geçiremem kendime. Biliyorsun senin tek lafına köleyim.
Profesyonel.
Beni biraz anlasan ya da hiç anlama.
Yok yok. <laughs>
Ben kaç defa denedim, düşüyorum en dibe.
Ben ben bak bu sıfır sıfır yedi S T sıfır elli ben Onun yerine bence git
Beni bir bırak kendime geleyim. Yine düşüyorum en dibe. Beni bir bırak kendime geleyim. Söz geçiremem kendime.
sıfır sıfır yediler
Yemin et.
Biliyorsun senin tek lafına köleyim.
Kanka Navi G T üç Pro diye bir tane o çok iyi.
Beni biraz anlasan ya da hiç anlama. Ben kaç defa denedim, düşüyorum en dibe.
Ar- benim okulda arkadaşlarımda falan var.
Beni bir bırak kendime geleyim.
Vallahi çocuk iki buçuk yıldır kullanıyor, hiçbir şey arıza falan çıkarmıyor.
Oğlum Arda hiç sıkıntı çıkarmıyor ki.
Ya Ömer'in niye çıkardı? Nasıl kırıldı o zaman o? İşte onunla kötü.
Ya bir de Ömer'in oğlum zaten istesen MediaMarkt'ta yirmi bin liraya biz
İşte tamam o sıfır sıfır sekiz gazı burada onun. Daha iyi işte o.
Nasıl buradalar daha iyi ya.
Ya kanka onu biliyorum. Ama o sıfır sıfır Ömer'inki Ömer'inki sıfır sekiz. S T sıfır sekiz benim Onvo alacağım ama, ama adam üstüme.
Bak onu da alabilirsin he. Onun da çok sorun çıkartacağını sanmam. O on on iki de olabilir. O
Ömer gaz kolunu üçüncü kez kırıyor.
Yemin et. Ama o, o Ömer'in sorunu yapıyor.
Allah aşkına. Evet.
O bidonu çok yüksekte kullanıyor. Ben benim de
Yolu yok dediğim an başladı yol.
Lan.
Gözü kör başı boştum sokakta. Beni hapseden ruhum firarda. Bir mahalle bir parta civarda limanda. elli lira düşünmeden harca.
İzlesene.
Yunus polisleri yüzümüze bakmaz. Lise girişinde trafoda boğulan Ati bir gün harbi büyük adam olacak. Yaş on sekiz gençtim ve savruk. Nereden geldim gece beynimde kabus.
Yamuk mu lan bu?
Peşimdeler ama atamam avlu.
Yamuk değil.
Yatakta sabaha kadar hayal kur. Kırmızı gözler evet ama üzülerek hepsi gülünerek hatırlanır.
Üstüme baksana.
Yüzüm yere yapışmadı deme bir bembeyaz melek yapıştırır.
Hadi devam et.
Sapıtmışız alışmışız ihanete de alkole de. E, yapıştırdım sigaramı tam sotede. Eşofmanla katılıyor mahkemeye. Bakamam annemin yüzüne, gece geç gelirim canım sen üzülme. Çok fazla yaş aktı gözüne takıldım ciğersiz dostlarım peşine. Hisler pişman, tanıdık yüzler düşman, anlayamam.
Biz nereye gidiyoruz biz?
Yine bak kafam duman, ne çabuk geçti yıllar.
Artık şu kodumun B P'sine gidiyor.
Dönelim mi sil baştan, yaşayamam.
Sen de bir alacaksın bisikletini güzel götüreceksin.
Bu sene yirmi beş yaş. Bu gece hisler pişman, tanıdık yüzler düşman, anlayamam. Yine bak kafam duman, ne çabuk geçti yıllar.
Ama benim bisiklet <laughs> ikinci Ataspor var.
Dönelim mi sil baştan, yaşayamam. Bu sene yirmi beş yaş. Martin Garrix Animals.
Ben futbolu birkaç haftadır oynamıyorum.
Kiralık evlerde son sürat hız. Akılda ve dilde bir tane kız. O da eski dostlarımdan farksız.
Futbolu şu an bir buçuk haftadır ara, falan ara verdim gibi bir şey.
Yaşamadığım hiçbir şeyi yazmadım.
Aslında oynarım ama.
Yaşadım yaşlandım insan aşağılık. Başardım sanatı para katladım.
Neydi?
Ağladım yalnızdım ama sakladım. Zirve buysa zirvedeyim evet.
He?
Bilmeden konuşmak size beleş.
Ne diyorsun lan?
Yapayalnız olmak bana kelepçe. Çıktım ortamlardan iğrenerek.
Hayır, ergen miyim ben?
Demem daha sana merhaba. Ey, evet var evde araba.
Ergen istiyorum ya.
Ah, ilaç olamaz yarama. İnandım ben de o para denen yalana. Duman duman kilo para. Elbette gün Al Capone Milo baba. Güvercin sana yolladım o bana. Kafama anılar düştü bu ara. Şehrimden vazgeçtim çoktan. Kanserli hücrede bitmez mikroplar. Hasretim ve bensiz bir hitsin ondan. Şerefsiz ruhlarla dostluk ütopya. Bu gece hisler pişman, tanıdık yüzler düşman, anlayamam. Yine bak kafam duman, ne çabuk geçti yıllar. Dönelim mi sil baştan, yaşayamam. Bu sene yirmi beş yaş. Bu gece hisler pişman, tanıdık yüzler düşman, anlayamam. Yine bak kafam duman, ne çabuk geçti yıllar. Dönelim mi sil baştan, yaşayamam.
Işıkları yapıyorlar.
Bu sene yirmi beş yaş.
Eymen geliyor galiba. Eymen o.
otuz bin parfüm, şişe ve pipe.
Şarkı da açayım.
Beş yıldız otel, İstanbul City. Odalar pafküf, hepsi hepatit.
Telefonda.
Onca mavi tikli popolar sikik. Hayat selavi, herkes konuşur. Yapamayan herkesin dili kurşun. Lambo Diablo, orospu ruşlu.
Ben birinci sen sıfır eksi falan.
Yapıştı şeytanlar yakama baba.
Ama birinci ikinci vites Yok yok.
Geçmişim kafamda tasması zaman. Kadınlar yalan ve yok empati.
Çünkü ilk de benimki baya yavaş.
Girdim ortama taradım tütü tütü. Kız evde bu beni
on iki.
on iki.
sempatik. Ex aşkım hala peşimde değil.
Ben de seninkini bire çekeceğim.
Ne oluyor lan? Hay annem arıyor.